Şimdi bir de tulum peynirine bakacağız. Erzincan'ın meşhur peyniri nasıl hazırlanıyor? Yüksel Akalan ayrıntıları anlatacak. Yüksel.
Evet Merve Tepe, Ramazan ayının gelmesiyle birlikte yurdumuzun dört bir yanındaki yöresel lezzetlere de ilgi bir hayli artmış durumda. Tabii o lezzetlerden birisi de Erzincan tulum peyniri. Bizler an itibariyle Erzincan'da Peynirciler Çarşısı'ndayız ve kameraman arkadaşım Ömer Faruk Tavlaşoğlu da ekranlarınıza getirecek. Bulunduğumuz alanda derilerde bulunan yine plastik bidonlardaki o meşhur Erzincan tulum peynirini görüyorsunuz. Peki bu lezzet nasıl yapılıyor? Ee, yayın konuğum işletme sahibi Mahmut Kaya'dan dinleyeceğiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Ee, Erzincan,
Erzincan tulum peyniri nasıl yapılıyor? Özellikle de yaz aylarındaki o yaylalara çıkan yörükleri biliyorduk. Hep onların hikayelerini dinlemiştik ancak onların bir de tabii ki böyle bir üretimi var. Neler söylersiniz?
Erzincan'da Nisan-Mayıs aylarında köylülerimiz yaylalara çıkıyorlar, yüksek rakımlara. Orada endemik bitkilerdeki otlardan dolayı koyunlardaki sütten bu peynirler ortaya çıkıyor. Peynirleri orada sağıyorlar. Şırdan mayasıyla mayalayıp e, e, orada hemen hızlıca bozulabildiği için hemen hızlıca çiğ sütten mayalıyorlar. Orada beklemeden hemen aşağıya mandıralara geliyor. Orada ezilip süzülüyor. Biraz da suyu çıkması gerekiyor. Tuzlanıyor bu sefer. Erzincan kemah tuzuyla. Ondan sonra
Tabii aslında lezzet katan bir diğer ürün de Erzincan'ın kemah tuzu.
aynen. E, kemah tuzu tek koruyucusu bu arada. Yani başka hiçbir koruyucu madde yok. O yüzden bozulma ihtimali biraz yüksek. Biraz kullanıma dikkat etmemiz gerekiyor. E, tuzlandıktan sonra bidonlara geliyor ya da deri içerisinde. Hakiki tulum peyniri deri içerisinde olanlar. Onun içerisinde muhafaza ediliyor.
Şöyle derileri de gösterelim istiyorum aslında izleyicilerimize de. E, derilerde e, tutulmasının sebebi nedir? Daha iyi olgunlaşması, aromasının karışması için mi?
Yani kamilleştiriyor peyniri. Deri sıktığı için suyunu atmasını sağlıyor. Yağ içerisinde kalıyor. Asıl tulum peyniri zaten bu. Bu biraz daha market tarzı plastik kapta olanlar. Ama içerisinde birebir aynı peynir. Onun bir farkı yok.
Bu şekilde peki ne kadar süre bekliyor derilerin içerisinde?
E, yüz yirmi gün, yani üç dört ay olgunlaşma süreci var. Mayıs ayında üretilenler güze doğru anca tüketilebiliyor. Ondan sonra zaten üretimden sonra kışa doğru da tüketim başlamış oluyor.
Aslında şu an tam zamanı diyebilir miyiz e, tulum peynirinin tüketim evet. aşaması?
Şu an tam tüketim zamanı. Zaten şu an kargolarımız da fazla. Türkiye'nin dört bir yanına kargoyla gönderiyoruz. E, sahurda da zaten vazgeçilmez bir lezzet şu an.
Tabii Ramazan'da sahur sofralarının vazgeçilmezi, e, vatandaşlar da özellikle sahur e, kahvaltılarına, sahur sofralarında tüketiyor.
Evet, sahurlarda genelde tüketiliyor. Şu anda arttı zaten.
Bir şey var, sirkülasyon var, evet. Ama sahurda fazla tüketmesini önermiyorum.
Neden?
E, tuzlu olduğu için biraz yakabilir. Yani çok susuz kalabilirsiniz. O yüzden fazla önermiyorum. Tadı güzel, vazgeçemiyorsunuz. Yani böyle bir kiloyu bitirecek kadar yiyen müşterilerimiz var. Ama susuyorlar. O yüzden şikayetlerini şey yapmak istemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Evet, Erzincan tulum peyniri görmüş olduğunuz gibi derilerde dört aylık bekleme süresinin ardından artık satışa sunuluyor. Tam da zamanı e, aslında tüketmenin. İşletmeci Mahmut Kaya'dan da bunları dinlemiştik. E, Erzincan'da e, verimli meralarda otlayan koyunların sütünden yapılan ve işte bu şekilde dört aylık bir bekleme süresinin ardından da tüketilen Erzincan tulum peyniri yine Ramazan'da da sahur sofralarının olmazsa olmazı diyelim. Sözü Erzincan'dan sizlere bırakalım.